Stüdyo Londra'yla tekrar karşınızdayız. Her çarşamba olduğu gibi bu çarşambada Muhammed Demir bizlerle birlikte. Muhammed, hoş geldin.
Hoş bulduk Özlem, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. Birlikte güzel yayın olsun. Muhammed, öncelikle hemen hızlıca İngiltere ile başlayalım. Çünkü hafta başında yeni vergi konusu gündeme geldi ve Başkan Sayın Johnson e, sosyal bakımları finanse etmek için ulusal sigorta katkılarında neredeyse yüzde bir virgül yirmi beşlik artış olacağını duyurdu. Nasıl yorumlandı? İngiltere'de tepkiler nasıl? Senden dinleyelim.
Ee, yani şimdi baktığında aslında e, çok Muhafazakar Parti'den beklenmeyen bir gelişme. E, kendi parti içinde de bir muhalefetle karşılaştı Boris Johnson. E, yüzde bir nokta yirmi beş dediğimiz tabii ki e, brüt maaşlar üzerinden konuşuyoruz yüzde bir nokta yirmi beşe. Yani senelik e, altmış bin e, brüt e, maaş alan birisi için e, bu altı yüz pound'a e, tekabül ediyor kabaca. Ama tabii e, uygulanan, hali hazırdaki uygulanan e, primin üzerine ne kadarlık bir artış oldu diye bakarsak yüzde onluk bir artış oldu kabaca. beş bin yüz civarı öderken mesela altmış bin e, maaş alan biri şu an beş bin yedi yüz beş bin sekiz yüz civarı bir e, ödeme söz konusu. Yani neredeyse bir yüzde on on iki arası bir artış söz konusu. E tabii e, bir taraftan Muhafazakar Parti'nin geleneksel e, politikalarının dışında olan bir durum. E, çok e, beklenmedik bir durum ama e, en son bu e, pandemide yaşadığımız e, sıkıntılardan dolayı e, biliyorsunuz e, İngiltere'de sağlık sistemi tamamen ücretsiz. E, normalde herhangi bir sigortanız olmasına gerek kalmadan çalışsanız da çalışmasanız da hastaneye gidiyorsunuz. Bütün e, gerekli tetkikler, tedaviler vesaire yapılıyor. Ama pandemiyle birlikte bu e, burada N H S dediğimiz e, sağlık sisteminin üzerine çok ciddi bir yük oluştu. Bir de eksikleri zaten yıllardır biriken bir e, üzerindeki bu bütçesinin azaltılması, devlet yardımının azaltılması gibi durumlar söz konusuydu. Bu da çok ciddi eleştirilere sebep oluyordu. E, aslında Boris Johnson'ın aldığı karar popüler bir karar bir noktada. E, insanların hani çoğunun istediği bir karar. Ama diğer taraftan da bunu ödeyecek olan devlet değil de herkesin kendi maaşından, e, kendi gelirinden azalacağı için e, orada bir e, hafif e, tatsız durum söz konusu. Hem işverenler için hem çalışanlar için. Dolayısıyla hani Boris Johnson'ın ne kadar işine yarayacak, yaramayacak politik olarak onu e, seçimlerde göreceğiz. E, her ne kadar popüler bir karar olsa da bir noktada insanların cebinden çıkacak. Yani e, ha gidip siz e, kendiniz bağışta bulunursunuz N H S'e ya da zorunlu bağışta bulunduruluyorsunuz. Böyle gibi düşünebilirsin. Aslında sosyal güvenlik sistemi dediğimizde sadece Bu hastanelerin içinde bulunduğu sağlık sistemi yok. Ne gibi e, bileşenler var orada? Yaşlılar için bakım evleri var biliyorsunuz. Ya da işte e, durumu iyi olmayanlar için, işte engelliler için devletin yardımları var. Ama gözüken o ki e, bu yardımların, gelen ilk yardımların yüzde sekseninden fazlası, sekseni civarı e, sağlık sistemine gidecek gibi, hastanelere gidecek gibi. E, yapılan hani analizlerde, raporlarda e, N H S'in kabaca bir on beş milyar poundluk e, ihtiyacı olduğundan bahsediliyordu e, bir şekilde toparlaması için. Bu yeni yapılan düzenleme ile birlikte on iki milyar pound civarında bir ekstra e, bütçe e, artışı olacak. E, N H S'in e, şeyinde, e, bütçesindeki o açık kapatılmış olacak. Ama zaten hali hazırda açık olduğu için bir şekilde e, iyiye yönelik bir e, gelişme olacak. Önümüzdeki pandemilere ya da daha değişik sıkıntılara e, göğüs gerebilmek için önümüzdeki dönemde böyle bir karar alındı. Ama e, diğer taraftan da baktığınızda yani bu herkese eşit dağıtılıyor ama e, biliyorsunuz gelir miktarı arttıkça insanın ihtiyacı olan kısım e, azalıyor. Neticede herkesin yaşamak için belli bir minimum ihtiyacı var. İşte bir konaklaması var, yemesi, içmesi, gezmesi vesairesi var. Dolayısıyla e, bu düşük gelirlilerde çok daha fazla etkisi olacak bir e, vergi artırımı olarak geliyor. E, onun için e, Muhafazakar Parti'nin e, oylarını azaltabilir belki. Ama ekonomik taraftan baktığımızda da e, ne olmuş olur? Biraz daha sosyal devlete doğru ilerliyoruz olur. Dediğim gibi hani Muhafazakar Parti'nin politikalarıyla çok uyumlu değil. Ama G D P'yi de çok olumsuz etkilemez. Yani ekonomiyi çok olumsuz etkilemez. Neticede bir sektörden alıp öbür tarafa veriyorsunuz. Yani e, tüketiciler, çalışanlar ya da şirketler gidip de e, parasını e, normal kendileri için harcayacakken bu e, meblağ gidilecek, e, sağlık sistemi için de harcanacak. Dolayısıyla büyük resimde bir taraftan alıp bir tarafa veriyoruz. Çok ciddi bir etkisi yok. Ama özelinde baktığımızda biraz daha sosyal devlet haline geliyor diyebiliriz. Çünkü İngiltere Avrupa ile karşılaştırdığınızda çok daha bir sosyal devlet değil. Yani bir Almanya ile e, Fransa ile karşılaştırdığınızda gerek işsizlik maaşları olsun, gerek işte e, ihtiyacı olanlara yardım noktasında olsun çok çok daha düşük meblağları ödeyen, bu sistemin çok daha e, az e, istismar edilebildiği bir ülke diye.
Hı hı. Peki, e, şimdi Avrupa bölgesi dün Euro bölgesinden de büyüme rakamlarını karşıladık. Özellikle Almanya'da sanayi üretim verileri beklentileri aştı. Bir diğer tarafta büyüme tarafında da yüzde ikinin üzerindeki bir e, beklentiye karşılık yine yukarısında yüzde iki nokta ikilik bir büyüme gözlemlendi. Nasıl yorumluyoruz? Sence önümüzdeki süreçte revizeler yukarıya doğru e, revize edilsin mi Muhammed?
E, şimdi Avrupa tarafı Amerika tarafına nazaran çok daha fazla potansiyel barındırıyor önümüzdeki dönemde.
Evet.
Tabii ki çok daha fazla potansiyel dediğimiz nedir? Yukarı yönlü hareketlerde e, Almanya'nın ya da Avrupa'nın diyeyim e, bir bütün olarak e, Amerika'ya nazaran ya da gelişmekte olan ülkelere nazaran biraz daha iyi performans göstereceğini bekliyoruz. Açıkçası e, özellikle e, Amerika tarafında, Amerikan piyasalarında biraz değerlemelerin e, çok e, ayarının kaçtığı bir dönemdeyiz maalesef. E, işte bütün finansal kurumlar diyeyim, bankalar ya da e, yatırım danışmanlarının e, kaygılarının arttığı bir dönemde dönemden geçiyoruz açıkçası. E, ekonomik tarafta da baktığınızda şimdi bir taraftan pandemi hani çok ciddi sıkıntımız yok vesaire diyoruz ama Amerika'daki mesela ölüm sayısı altı yüz elli bini geçti. Yani bir e, Suriye Savaşı kadar insan ölüyor Amerika'da baktığınızda. E, dolayısıyla durum hala ciddi. E, bir taraftan e, varyantlar çıkıyor, yeni e, mutasyonları çıkıyor e, virüsün. Bir taraftan hala uluslararası e, seyahatler yerine oturmuş değil. Ülkeler kendi işlerinde bir şekilde hallettiler. Bu pandemiden çıktılar sayılır.
Hı hı.
Ama e, çok kapalı sistem ilerliyoruz. Şu an mesela İngiltere içinde herhangi bir sıkıntı yok ama İngiltere'den gittiğiniz zaman ya da İngiltere'ye geldiğiniz zaman hala birçok yaptırım var bu pandemiyle ilgili. İşte izolasyonu olsun, testleri olsun, karantinası olsun, yok işte trafik ışığı sistemi olsun. Gerçi o tarafta da şimdi yine değişiklikler e, bekleniyor. Belki Ekim ayında e, aşılı olanların e, sarı ve e, yeşil e, renkli ülkelere gidip geldiğinde herhangi bir e, yaptırım uygulanmaması planlanıyor gibi. Ama tabii bunlar hala dedikodu safhasında. Hani belki de biraz e, kamunun nabzını tutuyorlar. Kapının, kamunun nabzını e, tutup ona göre karar vermeye çalışıyor hükümet diyelim. Ama diğer taraftan da baktığınızda hala pandemi devam ediyor. Hala çok ciddi sıkıntılar var ve değerlemeler çok yüksek. Dolayısıyla Avrupa Amerika'ya nazaran daha olumlu. Gelişmekte olan piyasalar bile Amerika'ya nazaran daha olumlu. Bizim son dönemki yaptığımız analizlere göre. Dolayısıyla e, Avrupa tarafında yatırımcılar biraz daha olumlu yaklaşıyorlar.
Evet.
O tarafa e, biraz daha portföylerini kaydırıyorlar diyebiliriz.
Muhammed, peki bu pozitif rakamlar sence E C B cephesinde nasıl bir değişime yol açar? Para politikasında bir değişiklik sence beklemek yakın vadede özellikle doğru mudur?
Ya para politikasındaki değişiklik e, hepsi birbirini gözlemleyecek. Şimdi e, maalesef şöyle bir durum söz konusu. Siz gidip de başkası rahat rahat para basarken, kendi ekonomisini desteklerken e, bu kendi ekonominizi desteklemekten e, olmazsınız. Bir şekilde o kurların da dengede kalması için biliyorsun pandemi boyunca bütün ürün gruplarında çok ciddi bir hareket gördük ama tek hareket görmediğimiz nokta döviz e, kurları tarafında. Neden? İşte Amerika iki trilyon basıyor, e, Avrupa gidiyor bir buçuk trilyon basıyor. Ya basıyor dediğimiz tabii piyasaya likite veriyorlar. Bu varlık alımı söz konusu.
Ama şimdi geldiğimiz seviyelere de baktığımızda, menkul kıymetler açısından baktığımızda ya da emtialar açısından baktığımızda biliyorsun bir enflasyon baskısı var. E biliyorsun bu sonsuza kadar devam edebilecek bir satın alma programı olamayacak noktada. Ve sesler de yavaş yavaş yükselmeye başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Amerika tarafında bu zaten yakında olacak gibi duruyor. Aynı e, hareketlerin yansımasını ya da e, benzerini Avrupa'da, e, Japonya'da, Avustralya'da, Kanada'da da görmemiz mümkün yakın dönemde.
Hı hı. Ee, E C B'nin özellikle burada Fed'in alacağı kararı beklemesi peki muhtemel midir? Yani büyük merkez bankalarının, özellikle piyasa yapıcı bu bankaların varlık alım değişikliğinde, e, bulunmasıyla birlikte, e, ortak bir zaman dilimi mi olur yoksa biraz E C B'nin arkadan takip etmesi mi gerekir?
Yani şimdi Avrupa biliyorsun ayrıldı diğer merkez bankalarından. Dünyada e, hani büyük e, gruplar arasında, ülke grupları arasında değil. Neticede Avrupa Birliği dediğimizde Avrupa Merkez Bankası da bir nevi işte e, Almanya Birleşik Devletleri gibi bir şey Amerika'ya nazaran. Almanya, Fransa Birleşik Devletleri diyelim. Her ne kadar e, aynı politik ve finansal e, söz konusu olmasa da e, negatif faize geçmişti. Orada e, belli bir ayrım olur gibi duruyor ama e, Avrupa'nın diğerlerinden daha önce e, adım atması da mümkün olabilir. Ama bu adımını, attığı adımları, bu aldığı tedbirleri Amerika'dan çok ayrışacak şekilde yapacağını zannetmiyoruz. Eğer öyle bir e, noktaya geçerlerse bu sefer Euro çok pahalanacaktır mesela. Euro'nun pahalanması dolar karşısında kimi çok olumsuz etkileyecek? E, Almanya'yı olumsuz etkileyecek değil mi? Hollanda'yı, Fransa'yı olumsuz etkileyecek. Bunlar büyük ihracat yapan ülkeler. E, dolayısıyla bunu istemeyeceklerdir. Her ne kadar e, durum bunların varlık alımlarını durdurmasını ya da faiz artırmasını gerektirse bile mutlaka hareket ettikten sonra, ufak hareketler yaptıktan sonra bir bakacaktır öbür tarafa. Bak ben bir tık yukarıya geldim, siz de gelecek misiniz diye Fed'e bakacaktır mesela.
Hı hı.
Dolayısıyla birbirleriyle aynı oranda yavaş yavaş gideceklerdir. Ha, ilk e, artırımı kim yapar, ilk e, bu sıkılaştırmaya kim gider diye baktığımızda Avrupa biraz daha olumlu gibi duruyor bu anlamda.
Amerika ile devam edecek olursak özellikle gelen raporlar üzerinden gidelim Muhammed. Çünkü Goldman Sachs Amerika ekonomisi için öngördüğü bu büyüme tahminini biraz daha düşürdü. E, büyüme tahmini iki bin yirmi bir yılı için yüzde beş nokta yedi olarak beklendiğini açıkladı. E, bu da rakam yani yüzde altı seviyesinden geldi bu noktaya. Nasıl yorumlamak lazım? Amerika ekonomisi çünkü güçlü seyir ediyordu. E, aşağı doğru revize büyümede ne işareti olası?
Şimdi biraz önce bahsettiğimiz gibi Amerika'yı biraz daha e, negatif, Amerika'nın negatif ayrıştığını görüyoruz ve düşünüyoruz. Diğer taraftan e, sadece Goldman Sachs değil, e, raporlara baktığımızda işte Morgan Stanley'si, Citi'si, Credit Suisse'i, bunların hepsi Amerika tarafında, özellikle hisse senedi tarafında biraz daha negatif. Dolayısıyla bu e, ekonomik gelişmelerle ilgili, ekonomik büyümeyle ilgili beklentilerden de kaynaklanıyor. Diğer taraftan e, fazla değerlemelerden de kaynaklanıyor.
Onun için Amerika tarafında e, çok çok parlak bir durum söz konusu değil önümüzdeki dönemde. E, onun için herkes yavaş yavaş uyarmaya başladı. Hatırlarsan biz, biz belli bir süredir uyarıyoruz. Yani son e, üç dört aydır hani bu seviyelerin e, gerçekten değerleme olarak yüksek olduğunu, özellikle Amerika tarafında bazı e, sunulan likiditenin ya da hali hazırdaki durumun çok devam ettirilemez olduğunu ve bunu söylemlerle önümüzdeki dönemde normalleştirerek bir şekilde bu likiditenin geri çekileceğini, likiditenin geri çekilmesiyle birlikte bu hani müzik e, çalarken herkes dans ediyor, müzik devam ederken herkes dans ediyor ama yakında herkesin e, yerlerini alacağını ve biraz daha stabil, stabil bir piyasa haline geleceğini konuşuyoruz.
Evet.
Çünkü e, fiyat hareketleri gerçekten de gerçekleri yansıtamayacak kadar e, çok fazla. Hani üçte bir, e, dörtte bir, e, yüzde elliye kadar e, yukarı çıkan piyasalar var. Özellikle e, teknoloji tarafında tabii ki bunlar olumlu gelişmeler. Hani bunlar pandemide büyük teknoloji firmaları çok olumlu etkilendi ama bazen yaptığımız e, hesaplamalarda, değerlemelerimizde ipin ucunu kaçırabiliyoruz. Ve kimse de hani yukarıya giden piyasada çok rahatlıkla gidip e, aman dikkat edelim demiyor. Ama biz bu filmi çok seyrettik. Daha önce çok defa seyrettik. iki bin yılında seyrettik, iki bin sekiz yılında seyrettik. Şimdi de seyrediyoruz. E, işin komiği bunları alıp da e, geçmişte üst üste koyduğunuzda rakamları farklı ama gidiş e, eğimi, hani bir tepeye çıkar gibi eğimin artışına e, karşılaştırdığınızda neredeyse aynı grafikler çıkıyor. Dolayısıyla yine bir e, öyle bir döneme giriyoruz gibi, öyle bir döngüye giriyoruz gibi duruyor.
Hı hı.
Buradaki e, ufak düzeltmelerin biraz e, tadını kaçırıp çok daha fazla hızlı satışlara neden olabileceğini düşünüyoruz.
Evet, evet.
Dolayısıyla Amerika tarafında hem ekonominin büyümesi tarafında ciddi bir e, beklenti azalması söz konusu. Çünkü her şey iyi gidiyor, her şey iyi gidiyor, bir sıkıntı yok diye düşünüyorduk. Ama o kadar da iyi gitmiyor. Tamam, kendi moralimizi bozmayalım, pandemiden çıktık, önümüze bakalım şeklinde ilerliyoruz ama e, o kadar da iyi, toz pembe bir tablo söz konusu değil. Özellikle yani sadece ekonomik gelişme olarak e, bakmayalım, yani jeopolitik gelişmelerde de Amerika'nın çok iyi bir dönemden geçtiğini söyleyemeyiz. Hem iç politikada hem uluslararası politikada. Mesela e, gidip de şu an hani Afganistan'dan çekiliyorlar bir taraftan, bir taraftan da Afgan hükümetin bütün mal varlıklarını donduruyorlar Amerika'daki. Bunlar uzun vadede çok ciddi sıkıntılar oluşturabilecek konular. O zaman e, tamam, yani Afganistan'daki hükümetle ya da oradaki rejimle anlaşamayabilirsiniz ama siz gidip de böyle politik sebeplerden dolayı mal varlığı dondurmaya devam ederseniz o zaman uluslararası diğer e, Amerika ile anlaşamayan ya da anlaşmama ihtimali olabilecek ülkelerin varlıkları ilgili soru işaretleri ortaya çıkar. E zaten Amerika'nın sadece yani kendi ekonomisinin büyüklüğü değil, güvenilir bir e, ülke olarak, yatırımlarınız için güvenilir bir ülke olarak düşündüğü için tüm dünyadan yatırım geliyor Amerika'ya. Çin'inden, Orta Doğu'sundan, Avrupa'sından, işte Güney Amerika'sına kadar birçok yerden yatırım geliyor. Dolayısıyla bu anlamda da bir e, olumsuz gelişme söz konusu. Diğer taraftan baktığınızda her ne kadar biz küresel olarak hani Biden'ın gelmesini biraz daha ne bileyim bu e, küresel ısınma ile ilgili vesaire kararlarından dolayı, Paris Anlaşması'ndan dolayı ya da yapılan açıklamalardan ya da yapılan açıklamaların e, biraz daha böyle e, akla uygun açıklamalar olmasından dolayı seviniyoruz ama e, baktığınızda içeride çok ciddi bir e, memnun olmayan e, bir e, azınlık demeyeyim de yani yüzde ellinin altında ama e, yüzde otuz kırklık bir e, Biden'dan nefret eden bir e, ekip var. Yani Amerika tarafında çok ciddi bir e, iç politika ayrışması söz konusu Trump dönemiyle başlayan.
E, peki yine Amerika gündeminden gitmeyelim. Bu e, Fed başkanlarının açıklamaları özellikle tarım dışı istihdam sonrası öne çıktı. Yine Sayın Bullard bir açıklama yaptı son işte e, hatta ilk diyelim değil mi? E, Amerika ekonomisindeki bu son durumla ilgili. E, Bullard varlık alımlarının hızla azaltılması gerektiğini yineledi aslında. Fed'den böyle bir adım beklemek artık yakın vadede ihtimal olmalı mı olmamalı mı? Şöyle biraz daha detaylı dinlemek isterim senden.
Ya ihtimal değil artık, yani bunun olacağı kesinleşiyor neredeyse.
Evet, evet.
Şimdi e, biz e, zamanında bu varlık alımlarının e, bir an önce bitirilmesi gerektiğini söylediğimizde bunun e, çok e, yarardan çok e, zarar noktasına gittiğinden bahsettiğimizde tabii Fed tarafından bir açıklama gelmediği için bunlar çok ciddiye alınmıyor. Ama diğer taraftan da baktığınızda e, o kadar yani piyasaya girilen likiditenin e, büyüklüğünü zannedersem yatırımcılar çok algılamıyor. Yani bir milyon saniye ile bir milyar saniye ile bir trilyon saniyeyi karşılaştırdığınızda ne kadar büyük olduğunu anlamamız açısından ne bileyim bir, bir milyar saniye altı günse bir milyar saniye, bir trilyon saniye bunun bin katı olan otuz iki yıla tekabül ediyor. Yani o kadar çok ciddi bir fark var aralarında bunların.
Evet, evet.
Dolayısıyla piyasaya giren rakama baktığınızda iki bin yirmi civarında bu hali hazırdaki e, harcanmaya müsait olan nakit para miktarı yirmi iki trilyonları geçti. Bakın dört trilyondan yirmi iki trilyona geldi. Oradan sonra biz bunun takibini bıraktık. Elimizde veri yok. E, piyasada şu an serbest dolaşan ne kadar dolar olduğunu tam bilmiyoruz açıkçası. E buna e, yani bu otuz kırk trilyona geldi diyelim. Çünkü çok sert bir artış söz konusu değil mi? Bir yıldır biz bunun hesabını yapmıyoruz kabaca. E şimdi bunun üzerine siz hala piyasadan alım yapmaya devam ederseniz e, bunun tadı kaçar. E, bu kadar e, nakitle birlikte enflasyon kaçınılmaz diye konuşuldu. İlk önce hani enflasyon bire ikiye gelmiyor dedik. E, sonra beş altı noktalarına gitti. İlk önce enflasyon yok dedi. Fed sonra e, bu enflasyon var ama geçici, aman e, panik yapmayın dedi. Önümüzdeki dönemde de hani önümüzdeki birkaç ay içinde de Fed'den şöyle bir açıklama beklemiyoruz. Aman Allah'ım biz ne yaptık, hani geçici, geçici dedik ama öyle değilmiş, böyle yaptık ama böyle değilmiş demesini beklemiyoruz.
Yine sakinleştirici açıklamalar bekliyoruz. Ama açıklamadan ziyade bir de gerçekler var ortada. Siz istediğiniz açıklamayı yapın, istediğiniz tarafa yönlendirmeye çalışın piyasayı. Bir de ortada gerçekler var. Gerçekler bu likiditenin, bu fazla e, nakdin piyasadan çekilmesi gerektiği. Bu nakitin piyasadan çekilmesi, tapering dediğimiz varlık alımlarının sonlandırılıp bitirilmesi. Yani e, bu sene sonundan önce varlık alımının e, sonlandırmaya başlanıp, e, senenin sonundan önce dediğimizde Eylül ayında olduğumuza göre işte e, Christmas dönemini, Noel dönemine çıkarsanız iki buçuk üç aylık bir dönem var önümüzde, değil mi? Ondan sonra iki bin yirmi ikinin ilk yarısında bitirilmesinden bahsediyor Bullard ki çok çok hızlı bir e, geri çekilme olacak farkındaysan. E bu, bu da ne demek? Piyasada çok ucuza, neredeyse sıfır faize fonlamayla açılan pozisyonların kapanması demek. Piyasada bu fonlar nereye akıyordu? Bir, bir kısmı menkul kıymetler tarafına aktı. Bir kısmı emtia tarafına aktı. Bir kısmı kripto para tarafına akmıştı. E şimdi bu fonların hepsi e, geriye çekilmeye başlayınca insanlar e, bunlardaki yatırımlarındaki karlarını alıp e, pozisyonlarını kapatmaya başlayacaklar. Bir kısmı da ekonomide gerçekten kredi olarak alınıp e, şirketlerin yatırım yaptığı araçlar olarak e, ortaya çıktı. Neden? Gidiyor işte e, piyasadaki varlıkları alınca ellerine gelen nakitlerle birlikte yeni yatırım yapılıyor. Bir de üzerine kendi yeni bonolarını e, ihraç etmeye başladı şirketler. Geçtiğimiz sene e, çok rekor seviyede bono ihracı söz konusu oldu. Dolayısıyla bu likidite ortadan çekildiği zaman hem ekonomi olumsuz etkilenir. Çünkü ekonomiyi desteklemek için çıkarılmıştı bu e, varlık alım programı hatırlarsan. Hem de menkul kıymetler e, tarafında e, ciddi düzeltmeler görürüz gibi duruyor önümüzdeki dönemde.
E peki e, bu Bullard'ın, Sayın Bullard'ın bahsettiği hızlı azaltım, rekor seviyelerin görüldüğü piyasalarda satış baskısını aslında şöyle bir okuyoruz ama sence daha derin bir satış baskısı yaratabilir mi?
Ya satış baskısı şimdi çok var ama yok da bir taraftan baktığımda. Hani e, diyorum ya, çok ilginç bir gösterge var bizim baktığımız bazen. E, piyasada her şeyin e, nerede işlem gördüğünün çok ehemmiyeti olmayabilir. Önemli olan bir pozisyonlanma, e, kimin hangi pozisyonunu aldığı, ne kadar hangi tarafta biriktiği ilgili soru işaretleri var. Onlarla ilgili bilginiz varsa yeterince, hani bu shortları sıkıştırma diye ya da longları ya da shortları sıkıştırma diye terimler var biliyorsun. Şimdi eğer birçok insan gidip de zaten e, kıymetli metal tarafına yatırım yapmışsa, altın, gümüş tarafına yatırım yapmışsa değil mi? E, yeni gelip de bunu alacak olan olmazsa bu fiyatların yukarı gitmesi çok e, mantıklı değil. Her ne kadar gitmesi gerekse bile. Bunun yukarıya gitmesi için ya yeni yatırımcıların gelmesi lazım piyasaya ya da e, gidip e, Ne bileyim e, gerçekten enflasyonun öyle bir noktaya gelmesi lazım ki artık bunu insanların almamasının garip olması lazım. E, baktığımızda mesela ben e, buranın en büyük e, bu spread bet dediğimiz hani küçük yatırımcıların yatırım yaptığı platforma baktığımda yüzde doksan ikilik bir gümüşte yukarı yönlü pozisyon görüyorum. Altında yüzde seksenlik bir pozisyon görüyorum. Şimdi burada yukarı gitmesini beklediğiniz değil mi? Enflasyon var diyoruz, piyasada likidite var diyoruz vesaire. Bunların yukarı gitmesi lazım ama bunlarda ters hareketler gözlemleyebiliyoruz. Özellikle son günlerde ya da birkaç hafta öncesinde gözlemlediğimiz gibi altında yüz yüz elli dolarlık ani bir satış olmuştu hatırlarsın. E diğer taraftan hisse senedi tarafında da şöyle bir durum söz konusu. Yani piyasada baskı var ama şu an birçok insan piyasanın düşmesini beklediği için aşağı yönlü pozisyon almış durumda. Bu insanlar pozisyonunu kapatmadan, ya bunların e, pozisyonlarının marjin tarafından stoplatmadan piyasa çok aşağı yönlü de hareket edecekmiş gibi durmuyor. Ama bu Bullard'ın yaptığı açıklamalar Fed'in diğer üyeleri tarafından desteklenir hale gelirse o zaman büyük para fonları, emeklilik fonları ve e, profesyonel yatırımcılar dediğimiz, hani küçük yatırımcı değil de e, profesyonel büyük yatırımcılar e, o pozisyonlarını kapatmaya başlayacaktır. Ve satış baskısından ziyade sert satışlar görürüz. Yani o satışı zamanında pozisyonunuzu kapatmazsanız e, kolay kolay da yakalayamayabilirsiniz. Büyük ihtimal yakalayamazsınız. Dolayısıyla çok önceden pozisyon alınması lazım. Burada en e, etkili mekanizmalardan biri e, hali hazırda e, ne bileyim sene sonuna kadar en azından bu kararın alınacağı, alınacağı zamana kadar belki bir put opsiyon dediğimiz hani bir nevi kasko sigortası gibi elinizdeki hisse senediniz varsa ya da e, endeks tarafında yukarı yönlü pozisyonunuz varsa size aşağı yönlü koruyacak olan mekanizmaları, türev ürünleri kullanmakta fayda var. E, ama bu satış gelecek gibi duruyor. Büyüklüğüne baktığımızda ne kadar olur? Yani yüzde on mu olur, yüzde otuz mu olur? Onu o, o satış geldiğinde göreceğiz. Ama e, ufak bir satış gelmeyecek gibi duruyor.
Aslında bu beklenen bir şeydi değil mi Muhammed? Yani çok çok konuştuğumuz ne zaman, çünkü rekor seviyelerden bir kar satış dalgası gelir mi, sert satışlar neden olur mu e, vesaire diye. Bu biraz sanki bu e, beklentiyi yakın vadeye çekmiş gibi görünüyor. Peki o zaman ben şöyle e, bir dakikamız kaldı ama e, dilersen şöyle yatırımcıların e, biraz daha özellikle bu dolar cephesinden e, biraz bahsetmek istiyorum. bin sekiz yüz doların üzerinde bir seyir hakim şu an için altın tarafında. E, Fed'in politikaları özellikle bu varlık alım programlarının doğrudan etkilediğini biliyoruz. E, sert satışları da gördük altın tarafında. Nasıl yorumlarsın?
Şimdi altın tarafında tabii şu an fiyatları kontrol ettim de bin sekiz yüz doların altına gelmiş durumdayız şimdi. Şimdi altının değerinin hali hazırdaki konjonktürde yukarıda olması lazım. bin sekiz yüz dolardan daha yukarıda olması lazım diye düşünüyoruz. Eğer Fed e, tapering'i gelirse, yani varlık alım programı açıklanırsa, iki bin yirmi ikiden önce bu biz alımları ke- keseceğiz diye bir e, açıklama gelirse altın fiyatı yukarı gitmez, aşağıya gelir.
Hı hı.
Çünkü enflasyonda negatif bir e, öngörümüz olmuş oluyor. Enflasyonun çok e, kontrolden çıkmayacağını anlamış oluyoruz. Altında çok getirisi olan bir yatırım aracı değil biliyorsun. Daha çok e, değer kaybına karşı kendini korunmak için e, yatırımcıların gidip aldığı bir ürün. Ama altın aşağıya gelir de altından daha çok hisse senedi aşağıya gelir. Yani altın burada yüzde on değer kaybederse hisse senetleri yüzde yirmi civarında değer kaybeder. Ha, eğer bu tapering olmazsa önümüzdeki dönemde bir enflasyon yüksek gelmeye devam ederse o zaman altını iki bin üç yüz iki bin beş yüz arasında görmemek işten değil açıkçası. Yani ufak hareketlerden bahsetmiyorum farkındaysan. Sadece son dönemde altının yukarı gitmemesinin ya da hisse senetlerinin aşağıya gelmemesinin sebebi ufak yatırımcıların kaldıraçlı ürünler kullanarak tam tersi pozisyonlar alması. Yani yukarı yönlü altın pozisyonunda birikme var, aşağı yönlü hisse senedi pozisyonunda birikme var.
Evet.
Dolayısıyla onları bir noktada sıkıştırıp pozisyonlarını kapattırmadıkça piyasa bu hareketleri görmeyeceğiz gibi duruyor. Ama zannetmiyorum ki çok uzun sürsün. Şimdi bütün büyük traderlar, işte desklerin başları, bölüm müdürleri vesaire tatilden döndüler.
Evet.
Bu haberleri hepimiz okuyoruz. Dolayısıyla kısa dönem içinde bu hareketleri bekleyebiliriz.
Muhammed Demir, yine günün sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim Özlem. İyi günler dilerim.
Teşekkür ederiz. Evet, Stüdyo Londra'nın böylece sonuna geldik. Kısa bir ara, aradan sonra gün sonu yine kaldığı yerden devam ediyor.